Evet, hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Şimdi biliyorum hepiniz beni stüdyoda bekliyordunuz ama bugün stüdyoda değiliz efendim. <laughs> Efendim bugün gördüğünüz gibi bir otel odasındayız. <laughs> Çünkü tatildeyim. Ee, artık benim de çünkü tatile ihtiyacım vardı. Uzun zamandır, iki yıldır da tatil yapmıyorum. Beni geçen yıldan bu yana izleyen varsa bilir ki ben geçen yılda zaten program yaparken hiç tatil yapmamıştım. Ve müsaade ederseniz bir tatil yapayım istedim. O yüzden de Bodrum'dayım ve yayını Bodrum'dan yapıyoruz. O yüzden teknik olarak <laughs> elimden geldiğince size uygun bir şekilde yapmaya çalışacağım bu çekimi. iki üç tane konumuz var zaten. İsterseniz önce ilk konumuz gelsin. Bakalım Demet Akalın Sefo ile yapmış olduğu e, bu düetle ilgili neler söyleyecek ve bizim de söyleyecek bir çift lafımız var tabii ki.
İşte Kıbrıs.
Didişiyoruz dediniz ama son didişmeleriniz nelerdir?
Oo.
Özellikle biliyorsunuz ki son dönemde gene Sefo'nun söylemiş olduğu filinta. Kelimenin anlamını.
Evet ya, o benden nasıl kaçmış ya? Ben de dinlerken beni hiç rahatsız etmedi ama o takılıyor öyle şeylere. Biraz da aramızda kalsın, mahsus yapıyor öyle şeyleri.
Neden?
Yerinde dur var ya, hani yer, ben hep yanlış yazıyorum ya ama gerçekten gözüm görmediğinden, gözlük kullanıyorum artık da.
Evet.
Yerinde D R U yapalım mı dedi ona diye. Ya dedim saçmalama Sefo Allah aşkına dedim ya, olmadı. Abi olsun dedi, biraz dedi konuşulur. Onu beni ikna etti mesela. Onu sonra normal dijital şeylerden normale çevirirken bir iki dakika klip şeyden düştü. Yayından düştü. Ben el ayak türledi bana fenalıklar ya. Ay klip gitti diye. Öyle şeyleri seviyor. Bu da kesin şeydir ha. Birisi yazmış zaten uyanık biri. O da bir magazinci galiba, Bursalı mı bilmiyorum ama ya bunlar hep taktik falan bilmem ne diye. Şeydir ha. Birisi yazmış zaten uyanık biri. O da bir magazinci galiba, Bursalı mı bilmiyorum ama ya bunlar hep taktik falan bilmem ne diye. Sakın o yemeyin he, bak o Sefo'yu sakın. Abi acayip cins bir çocuk ya.
Bilmiyordum dedi, yeni öğrendim dedi, ben bu şarkıyı siliyorum dedi. Bir anda sonra şaka yaptım, böyle devam etsin. Sonra manitaya mı çevirelim acaba dedi.
Ya şimdi konuşturacaksın beni, neyse. yirmi yedi yaşındaki çocuk bizim aklımızla oynuyor ya. Onlar hep bilinçli yapıyor. O var ya, ay. Şu anda onunla konuştuğumuz şeyleri, planları, projelerini böyle anlatsam deli deli şeyler düşünüyor.
Bir nostalji yaşadınız mı aslında?
Ama
Evet, Demet Akalın'ı gördünüz. Açıkça söylemek gerekirse ben son zamanlarda ya zaten başından beri Demet'te böyle bir kibir var. Böyle bir ukalalık var. Bir üst perdeden konuşma tarzı var. Böyle ciddiyetsiz bir kadın. Konuşurken de mimikleri de o kadar rahatsız oluyorum ki ben onu izlerken mesela. Oysa Demet Akalın şarkıları dinleyen birisiyim. Şarkılarını da seviyorum. Ezbere bildiklerim de var. Hani pop müziği dediğiniz zaman belli başlı birkaç isimden bir tanesi. Bunu kabul ediyorum. Ama Türk popuna da çok büyük katkılar yapmış bir Sezen Aksu, bir Nilüfer, bir Kayahan da değil yani açıkçası. Popüler kültürün içerisinde gençleri takip ettiği birisi ama hani dönüp baktığım zaman hani o böyle şu ciddiyetsizliği çok rahatsız edici değil mi ya? Artık Demet Akalın son zamanlarda sahneye çıkarken böyle hani çıkayım da çıkmış olmak için çıkayım. Hani paramı alayım, işime bakayım. Şurada zaten yapacağım belki bir üç beş yıl daha yaparım. Öyle bir edası var. Çok fazla ticari şey baktığını düşünüyorum. Hani olaya da çok öyle baktığını düşünüyorum. O yüzden Demet Bey'i çok rahatsız etti açıkça söylemek gerekirse e, bu uslubuyla. E, ikincisi Demet bak görüyorsun değil mi? İnsan büyük konuşmamak gerekiyor şekerim. Ne olursa olsun hayatta. Çünkü neyi büyük konuşuyorsak mutlaka onunla sınanıyoruz. Yani sen daha düne kadar çıkıp da o kadar Gülşen'in lafına, şey kıyafetine onca laf ettin. Yok senin kızın Gülşen'in kokusunu görmüş dedi. <laughs> Senin kızın Gülşen'in kokusunu gördü. Anacığım tüm Türkiye'de şu anda senin kokunu görüyor. O ne olacak peki yani? O yüzden bir şeyleri konuşurken, söylerken biraz usluba da dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Hani ne olursa olsun hani onun kokusu bu ya kimin ne kimin kokusu kimin kokusundaysa yani. Bunun bir önemi yok ayrıca. Ama sen çıkıp da hani bu kadar laf söylediğin bir kadın gibi e şu anda senin de herkes şortunun altından iç çamaşırını görüyor. Ben açıkça bir şey söyleyeyim mi? Benim artık midem bulanıyor. Bakın çok net söylüyorum. Benim artık Türkiye'de bu e, kadınların çıplaklığından da midem bulanıyor. Ben artık kadın vücudu görmekten de fenalık geldi. Yani Selen Görgüzel'in sahnesi var mesela, her yerde dönüyor. Ona baktığım zaman hani o evet ben böyle dans etmekten mutluyum diyor ama orada danstan da ziyade hani ben açıkçası Selen'i tanırım da ama daha mesela kıyafet tarzını farklı görmek isterdim açıkçası. Diğer taraftan e, Gülşen'in yine geçen hafta iç çamaşırı olmadan çıktığı hal. E, böyle ünlüler de birbirlerine bakarak birbirlerinden etkileniyorlar. Baktılar ki kıyafetler çok fazla gündem yaratıyor. E biz niye yapmayalım diye haydi bakalım herkes önüne gelen açılıp saçılmaya başladı. Ya ben seksapaliteye karşı değilim. İnsanların sahnelerinde çarşaf giysin diye kimsenin bir beklentisi yok ama birazcık da hani gördüğünüzde size böyle o e, asilliği de vermesi lazım ya. Yani bir cool diye bir şey var, böyle cool görüntü. Ben onu göremiyorum artık.
O yüzden hangi sahneye baksam ya poposunu sallayan kadın ya e, bacağını açarak e, dans ettiğini sanan ama aslında ne yaptığını anlamadığım bir e, dans biçimi. E, o yüzden bundan vazgeçmek gerekiyor. Belki de insanlar bundan dolayı çok mideleri bulandı. Ya ben çok öyleyim açıkçası. Şimdi isterseniz bir de Demet Akalın Sefo ile ilgili bir şey söylemiş. Demetciğim biz zaten e, canım benim salak değiliz yani biz ak- akıllı bir milletiz. E, Sefo'nun bunları söylerken yok efendim filinta öyle. Bu arada da birileri yazmış bana filinta ile ilgili olarak şey, siz de Başak Hanım bir araştırın, filinta demek başka. Yahu ben mi söylüyorum? Allah Allah. Google'a girip bakarsanız filinta demek erkek güzeli demekmiş. Ama onlar filintayı kız güzeli, kadın güzeli diye söylemişler. Filinta'nın iki anlamı var. Bir tanesi ateşte kızartılmış e, <clears throat> silah olarak geçiyor. Diğeri de e, güzel yüzlü erkek demekmiş. E, dizide şeyde de şarkıda da baktığınızda dört filinta, beş filinta diyor. Hani beş adamla mı gitti Sefo e, eve kapanıyor. O yüzden orada birazcık müstehcenlik olduğu için Sefo düzeltmek istedi. Ay bilir kişiler hemen oradan yazmış, onun anlamı o değil. E ben Google amca ne diyorsa, araştırmalarım ne diyorsa onu söylüyorum. Girip baktığımızda filinta'nın kelime anlamı bu. Ayrıca da bu benim değil. Sefo da aynı şeyi söyledi. Filinta'nın anlamını yazmış oraya. Bu anlama geliyormuş arkadaşlar. Ben yanlış anlamışım diye. O yüzden de e, işte Sefo bunu bilerek yaptı. E biz zaten biliyoruz şekerim yani. Sefo'nun bunu gündeme getirmek için, şarkıda gündeme gelsin diye bunu yaptığını zaten biliyoruz. Aptal değiliz, öyle de görünmüyoruz. <laughs> Herhalde canım, bizi lütfen sen de hafife alma. Biz de her şeyin reklam olduğunu, her şeyin reklam aracı olarak kullanıldığını farkındayız sevgili Demetciğim. Ama sen bence dans etmekten de şu aralar şarkı söylemekten de birazcık acizleştin. İstemiyorsun galiba. O yüzden istiyorsan biraz ara ver annem ya sen. Hakikaten çünkü sahnede bu kadar isteksiz, bu kadar enerjisi düşük. Böyle gazetecilerle sohbet ederken ukala, böyle üst perdeden konuşmalar falan hiç hoş değil. Bence sen de bir Demet Akalın'sın, yılların Demet Akalın'ısın. E, ne olursa olsun basın mensuplarını, medyayı geçmişte Hülya Avşar çok iyi yönetirdi. Sonra arkasından iyi yetiştirdiği Gülben Ergen geldi. <clears throat> Bir tanesi de Demet Akalın'dır gerçekten. Ama bu kadar şey söyledikten sonra bir de kıyafetinde ne yapmak ve ne demek istediğini anlamadığım bir isim daha var. Vallahi hafta sonu gözlerim kanadı desem yeridir yani. Gelsin bakalım bir e, Hande Yener. Hande Yener'in kıyafeti bizi bizden etti şekerim.
Ay ay sevgili Hande Yener'ciğim, o nasıl kıyafet canım ya gerçekten. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hani bu pazarda böyle amcalar var ya, abiler falan, böyle adamlar şey satarlar. E, iç çamaşır satarlar. Üstlerine giyerler böyle bütün sütyenleri, kilotları falan. <laughs> Ay onlar gibi ne öyle canım benim ya. Allah'ım tövbe estağfurullah. E, çok manasız saçma olmuş ki ben bakın Hande Yener'in müzik kalitesini çok beğenirim. Hande'yi çok severim. Çok geçmişten beri tanıdığım da bir insan. Ama Hande'nin son zamanlarda hani radikal olacağım diye hani böylesine de palyaço olmanın bir anlamı yok bence. Ben dünyanın hiçbir yerinde hani bu kadar da çok farklılaşacağım diye kendini rezil eden birini görmedim. Çünkü de, yani Hande güzel de bir kadın. Şarkıları çok başarılı. Gençler tarafından inanılmaz seviyor. O kesimi çok iyi yakalamış bir kadın. Özellikle üniversitelerin konserlerinde, üniversitelerin, üniversitelerin şenliklerinde en çok sahne alan isimlerden bir tanesi. Ama bu ne? Allah aşkına. Yani bu nedir? Yani bu farklı görüneceğim diye o ayağındaki ayakkabı. Bir de üstelik de sahilde yapmışsın bu konseri. O çorap ne Allah aşkına? Ay pişik olmadın mı? Ay kurdeşen dökmedin mi bu sıcakta? Ben şurada deniz kenarındayım. Vallahi odadan çıkasım yok yani. O kadar e, inanılmaz sıcak olduğu için. O yüzden ben Hande'ye hiç yakıştıramadım. Hani bir taraftan insanları çıplaklığından bahsediyoruz ki Hande seninki hem çıplak hem de çok rüküş. Yani Allah aşkına e, bakın ben böyle üst üste giyindim ama altımda donum var diğeri göstermek için mi onca eteğini elbisenin üstüne şuraya kadar iç çamaşırını da yukarıya kadar çekmişsin. Açıkça söylemek gerekirse ben hiç şık bulmadım. Hiç de güzel bulmadım. Bu kadınların da bizim ünlü camiasındakiler de artık baktılar herhalde sesiyle, şarkılarıyla gündeme gelemiyorlar. Gele gele kıyafetleriyle mi gündeme gelmeye çalışıyorlar? Ay tamam kıyafetinizle gündeme gelin de alın. Geçenlerde Sıla'nın bir kıyafet seçimleri vardı. İnanılmaz başarılıydı. Çok beğendim. E, geçenlerde yine Funda Arar çok başarılıydı. Allah aşkına yani e, kim vardı yine? Işın Karaca çok güzeldi. Ama bu nedir ya? Bu ne çirkinliktir, bu ne iğrençliktir artık ya. Ne bulduysan giymişsin Hande'cim yani. Hani gençlerin bir şeyini yakalamak istiyorsun anlıyorum ama inan bana senin bunlara hiç ihtiyacın yok. Çünkü zaten sesin inanılmaz güzel. Zaten çok güzel bir sesin var. O yüzden de bunu böyle yaparak kendini gündeme getirmeye çalışmanın hiçbir anlamı yok. O yüzden tatlım bizimle değilsin. Yani gerçekten hiç beğenmedim. Hiç şık değildi. Hiç asil değil, cool değil, zarif değil. Ya ben eski sanatçıların sahne kostümlerini görüyorum. Çok özlüyorum ya. Yani ben o gün Bundan bir dört beş ay önce Gön- Gönül Yazar mıydı? Özür dilerim. Kamuran Akkor, pardon. Kamuran Akkor'u izlemeye gittim bir mekanda. Size inanın yemin edebilirim bunun için. Bir korse giymişti. Oysa ki yani seksen yaşında bir kadın, yani göbeği de var tabii ki ister istemez. O yaşta bir, bir kadın için inanılmaz iyi bir kemik yapısı var. Ama öylesine şeydi ki e, bir dik duruş var, bir de korse giymiş içine. O korse onu sıkmasına rağmen iki saat o topuklularla sahnede izleyicisine olan saygısından o kadar güzel bir sahne yaptı ki. Yani eskileri gördükçe bir Emel Sayınları, eskiler bir Nilüfer, e, ne bileyim Nüket Duru'yu da ben çok beğeniyorum. Her ne kadar Hadise'nin kıyafetini laf söyleyip de kendisi de iç çamaşırsız çıktığı sahneye zamanlar olsa da olsun, yine de nünümüz iyidir yani. Nüket Duru da ilerleyen yaşına rağmen aynı şekilde. Hani eskilerden bugünüme baktığım zaman inanılmaz sahne kostümleri vardı. E dönüp de şimdi bir Hande Yener'inkine baktım. Demet Akalın da bana göre fiziğine uygun giyinmiyor. Ay Demet Allah aşkına ya kemik yapın çok iri. O şortlar mortlar sana göre değil açıkçası. Yani bana göre kötü durmuş. Ya da birazcık daha en azından fit olmayı bekleseydin. Hani zayıflar zayıflamaz herkes dün söylediğini bugün yutmaya başladı. Dün bir başkasının kıyafeti üzerinden aman da onun da elbisesi şöyle, onun da şurası, ay çıplaklıktan bıktık derken bugün hepiniz kendiniz soyundunuz. Ki ben soyunmaya karşı da değilim. İnsanların fiziki görüntüsünden, kıyafetinden vurmuyorum. Herkes istediğini giysin. Ama sahneye de bir Hande Yener gibi çıkmazsın yani. Hani farklı olacağım diye de kendini rezil etmenin de bir anlamı yok bence. Bir de bunları söyledikten sonra <laughs> bir isim daha geliyor ki gözleriniz kadayacak gerçekten ve onunla ilgili özel bir bilgi de vereceğim size. Sibel Can'ın sahnesi gelsin ve kızını sıkıştırmış gazeteciler. Allah'tan yanındaki ablası ağzından yanlış bir şey kaçırır diye üç soru hakkı vermiş. Gelsin bakalım görüntüler.
Planda kalın.
Kaldıralım artık. Evet.
Tamam, halledeceğiz. Biz detaylarını, şey, bel planını yapsın. Tamam mıyız? Yapsın ya, güzel duruyor, böyle şık duruyor.
Samet abi şunu da çeksene.
Ver kardeşim. Ver kardeşim.
Abi.
Hemen Sıkıntı yok. Tamam mıyız?
Bir saniye, bir saniye. Hazır mısın kankacığım?
Dur, halledeceğiz, halledeceğiz. Tamam mısınız çocuklar?
Tabii.
Bu ne güzellik.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Çok özel bir Harbiye akşamı. Siz aslında alışıksınız bu Harbiye akşamlarına ama sizin için nasıl bir gece olacak bu gece?
Evet. Yani hepsinde çok heyecanlanıyoruz. Annemin heyecanını ben de yaşıyorum. Çok güzel geçecek inşallah.
Sibel Can'ın kızı olmak nasıl bir duygu ya? Bunu hep merak etmişimdir.
Mükemmel.
<laughs>
Tarifsiz.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Mükemmel.
Yani yeni şarkılar yapacağı zaman sizlerden de feedbackler alıyor mu?
Tabii ki.
Yeni şarkısı var mı? Sana sorayım o zaman.
Yani her zaman bir e, yeni şarkıları oluyor.
Bir hazırlık süreci sürekli devam ediyor.
Aynen. Her yeni albüm çıksa da oluyor.
Neyse Hanım, yaz sizin için nasıl geçiyor?
Güzel, yoğun. Annemle birlikte.
Turnelerde hep beraber misiniz onunla yoksa bütün turnelerde?
Evet. Evet, birlik, aynen birlikteyiz.
Siz bayağı anne kız.
Evet, aynen.
<laughs> Peki sizin böyle yetenekleriniz var mı, özel yetenekleriniz?
Yani e, bu konularda yok.
Müzik?
Yok.
Yok. Annem iyi diyorsunuz.
Aynen, evet.
Efendim çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sizi çok seviyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Bu da bir ilk, evet ya. İlk defa sizden röportaj.
Ay bir şey söyleyeceğim size. Öncelikle bunu çok sağlam ve çok yakın bir yerden duydum ama tabii ki geçerliliği ikisi tarafından onaylanmadığı için, ama bu konuyla ilgili olarak da biz evlenmedik diye bir açıklama da yapmadıkları için havada kalmış bir şey oldu ama efendim Sibel Can'la Emir Sarıgül'ün evlendiği söyleniyor. Evet, gizlice nikah kıydıkları söyleniyor. Ben de şunu anlamıyorum. Niye gizli? Hayır, niye gizli? Yani ikiniz de eşlerinden boşanmış, uzun bir süre bekar kaldıktan sonra hayatınızda birini aldınız. O yüzden de hani ne alakası var? Yani ne gerek var böyle gizli saklı olmaya? Ayrıca bir adam benimle evleniyorsa, havalimanından bile ayrı kapılardan çıkıyorsa, benimle hiçbir yerde görüntü vermek istemiyorsa ve evliliğimizi bile saklıyorsa benim bu adamla ne işim olur ya? Ben gerçekten Sibel Can'ı anlayamıyorum. Yani öyle bir aşka düşmüş ki gözü hiçbir şey görmüyor ve kendisini düşürdüğü durumun da farkında değil. Ama dediğim gibi kınamıyorum. Hani aşk dediğiniz şey insanın bilincini de kapattırıp çok başka şeyler de yaptırabiliyor herhalde ki o da çok aşık olduğunu, Emir Sarıgül'e çok tutulduğunu biliyorum. Yani bunu yakın çevresinden, dostlarından falan da duymuştum <clears throat> zaten. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın, öncelikle özür diliyorum hepinizden. Çünkü e, klimada kaldım galiba birazcık, o yüzden ağrısı var ama yine de bakın sizden uzak kalmamak için her türlü çirkinliğimle <laughs> her türlü ışıksız bir halde yine de sizde burada yayın yapmaya çalışıyorum. Ama Sibel Can'ı giydiren kimse Emir Sarıgül'ün Sibel Can'ın kıyafetleri ile ilgili olarak bir direktifte bulunduğunu duydum. Aileden yakın birisinden Emir Sarıgül'ün kesinlikle e, Sibel Can'a asla kıyafet konusunda e, seksi kıyafet giymemesini, sahne kıyafetlerinin kapalı olması kaydıyla e, Sibel Can'ın sahne yapabileceğini söylemiş.
Ne kadar doğru yanlış bilemem ama Emir Sarıgül'le birlikte olmaya başladıktan sonra Sibel Can'ın kıyafet seçimlerine bakarsanız hakikaten inanılmaz fecaat yani <laughs> feci kötü. O yüzden de bunda Emir Sarıgül'ün etkisinin çok olduğunu duydum. Hani dediler ki e, çok fazla karışıyor her şeyine. Valla sevgili Emir Sarıgül, hani hanımefendinin kıyafetine bu kadar karışacağınızı, e, erkeklik bir insanın kıyafetine vesairesini kısıtlamakla, kıskançlığı buradan yapmakla olmuyor. Bu kadar delikanlıysanız elini tutun çıkın. Sibel Can benim karım değil. Sibel Can benim sevgilim deyin, sevdiğim kadın deyin yani. O yüzden hani bu kadar kaçak göçek oynayıp da kadının kıyafetine karışmak da bilemedim yani. Çok da bana samimi davranışlar gibi gelmedi açıkçası. O yüzden de Sibel Can'ın da kızı farkındaysanız annesiyle ilgili ya da e, çocuklar Emir Sarıgül'ü sorar diye korktuklarından e, o kadar dikkatli davranıp sormuşlar ki hani e, yanındaki asistanı bu arada. O asistan da diyor ki ona işte e, çok dikkatli konuşmanı istiyorum diyor. O yüzden de annenle ilgili şey sorulursa sahnesinin iyi olduğunu söyle geçiştir. Ama kızı annesinin kopyası. Ay böyle bir şey olamaz. Ben şok, <laughs> gerçekten inanamıyorum. Bu kadar benzeyemez ama bir dönem iyi kilo vermişti. Şimdi birazcık yine kilo almış ama ben çok yakıştırıyorum bu arada kızına. Ee, annesinin gençlik yılı. Çok da güzel bir kız. Ben onu böyle tombiş yanaklı halini seviyorum. Çok da güzel bir kız olmuş. E, Londra'daki eğitimini tamamladı artık annesiyle beraber. Bakalım nasıl bir iş seçimi yapacak. Allah annesine bağışlasın ama annesinin gerçekten kıyafet seçimleri inanılmaz kötü. Bence Sibel Can bir an önce kendine gelsin. O üzerindeki ne Allah aşkına koyun postu gibi ne kadar çirkin. Hani gece uyurken yazlıklarda eskiden bağ evlerinde falan köylerde şey olurdu. Cibinlik mi derler ona? Tam bilmiyorum ama telaffuz edemiyorum, kusura bakmayın. Onlardan olurdu da onun böyle iğneden teğlemiş geçirilmiş hali gibi olmuş. Çok çirkin. Dans ederken o kıyafet olur mu? Bir defa balık etlisini sevgili Sibel Can, hayır tamam kapalı giyinin. Eyvallah sevgili Emir Sarıgül müsaade etmiyor diye açılmanızı beklemiyoruz ama bari giyinecekseniz hiç olmazsa birazcık daha şey olsun kıyafetiniz. Hani daha hareket edilecek bir şey olsun ya. Avize gibi olmuşsunuz yani, hiç yakıştıramadım. Onu da hiç beğenmedim. Hani ben de bir moda tasarım mezunuyum bu arada, kusura bakmayın. Kendi markam da vardı benim. O yüzden kıyafetten, kumaştan az çok anlarım. Burada afaki konuşmuyorum. E tabii herkesin kendi seçimi efendim. Ona da söyleyecek bir şeyimiz yok tabii ki. Şimdi sırada son olarak ne olduysa birdenbire bülbüle dönen, düne kadar hiç adını ağzına almadığı eski sevgilisini şimdi ağzından düşürmeyen bir adam var. Sinan Akçıl gelsin. Bizim de söyleyecek bir iki lafımız var.
Önce bir kız bulmuştum Belçika'dan. Sonra dedim ki gel sana bir şarkı yapayım. T R T'de görev verdi madem. Milli görevdir, yaparım. Ulan yapamıyorum. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş. Aklıma bir şeyler geldi. Salladım, fena olmadı. Bayağı işime yaradı herhalde. Neydi şarkı ya? Şarkı şöyle başlıyor bak. Ne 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 ne.
Ay Sinan Akçıl, ne oldu da çenen düştü? Daha düne kadar sen hadiseyle ilgili konuşmazken bir anda ne oldu da hadiseyle ilgili konuşmaya başladın? Hayatımda ben Sinan Akçıl kadar tehlikeli bir adam görmedim. Bakın ne söylüyorum. Ne zaman ki şimdi Ece Erken'le bir konuşuldu ya, böyle bir dört beş gün her yerdeydi. Bir güzel ondan nemalandı. Şimdi onun artık işi bitti. Çünkü artık insanlar ayrıldılar, konuşmuyorlar. Ta ki hani bir şey olur da Ece bir çenesi düşer de konuşursa eyvah yani ona bir şey diyemem. Ben Ece'den bekliyorum ama Sinan'la ilgili bir hamle. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Ece böyle kolay kolay bir adamı e, bir kenara koyacak biri değil. Hani belki de Sinan dikkatli davranıyordur, hamle yapmıyordur aman Ece beni ağzına dolamasın diye. Ama Allah aşkına Hadise bir haftadır o kadar gündem oldu ki. Trend topik oldu Twitter'da da, her yerde de konuşuluyor. O yüzden Sinan da bundan nemalanmak için konserinde Dümtekin e, şeyini anlatmış, hani niçin olduğunu. Ya Dümtekin üzerinden yirmi yıl geçti neredeyse. Eurovision diye bir şey kalmadı. Türkiye şu anda Eurovision'a bile katılmıyor. Yani sen durup dururken sahnede bunu kullanıyor olman çok enteresan ya. Ne olursa olsun. Hani Hadise üzerinden şu anda bunu yapıyorsun. Ece'nin üzerinden yapmak yemez çünkü. <laughs> Yani yemez. Çünkü Hadise ne olursa olsun, kızgın da olsa, şey de olsa bir yerden sonra o bir sessizliğini koruyor. Hani pek bir şey yapmıyor, muhatap olmuyor. Ama Ece öyle değil. Ece adamı var ya, ne yapar biliyor musunuz? Çiğ köfte gibi duvardan duvara sallayıverir, anacığım bırakmaz öyle. O yüzden sevgili e, Sinan, sen de artık şu kadınların üzerinden nemalanmaktan vazgeç. Geçmişte de kalktın kadınların kıyafetleriyle ilgili yorum yapma. Ya kendi erkek jargonundakiler için konuşsana Allah aşkına. Hani o gün bir botokstan bahsetmişsin. E botoksun en şeyi sende var zaten. Senin yüzünde var. Geçmiş haline bak. Justin Timberlake'e benzeyeceğim diye. Pardon, Justin Bieber'dı değil mi? Ha, Justin Bieber'a benzeyeceğim diye vallahi başka bir şeye benzedin yani. Ben adını bile koyamıyorum. O yüzden şu eski sevgilin üzerinden nemalanmaktan, Hadise üzerinden nemalanmaktan, nemalanmaktan bence vazgeçmelisin. Hiç hoş değil. Yani hiç yakıştıramıyorum bir defa sana ben. Ben hep böyle gündemde kalmak için sürekli bir şeyler uyduruyorsun, bir şeyler atıyorsun ortaya. Müziğinle ilgilen. Eskisi kadar ben çok iyi şarkılarını da göremiyorum. O İzel zamanında, Hande Yener zamanında yaptığın şarkıları bekliyoruz. Bence birazcık işine emek ver. Hani tamam, siyasi bir tarafa bir sempatin ve bir yakınlığın oluştu. O yüzden maşallah bütün belediye konserlerini Efendime söyleyeyim, gittiğin her yerde şenlikleri, festivalleri sen alıyorsun. Ama müziğinle de var olmalısın. Kimse siyasi kimliğine, siyasi sempatizanlığına, bir e, sempatikliğine, hangi kuruma sempati duyduğuna ilgilenmiyor zaten açıkçası. Ama artık hadiseden vazgeç yani. Onunla ilgili nemalanmaktan vazgeç. Hangi kadın popüler olursa dur bir iki tane laf söyleyeyim deyip de onun üzerinden bir şey yap. Erkek adama yakışmıyor ya. Ben erkeklere hem beraber oldukları kadınlar hakkında konuşmayı hem de her ne olursa olsun e, bu tarz yaklaşımları hoş bulmuyorum. O yüzden Sinancığım P R şeklini artık değiştirmeni tavsiye ediyorum. Efendim bizim artık süremizin sonuna geldi. Müsaade ederseniz ben de sabah şu anda burada bu yayını sabah çekiyorum. Attım arkadaşlarıma. <clears throat> O yüzden sesimin kusuruna bakmayın, görüntümün kusuruna bakmayın. Tatil yerindeyiz. O yüzden de artık yine de sizi bırakmamak adına çok özlediğim için buradan yayın yapıp yine de size atıyorum. Ay, çenem yoruldu. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Canı gönülden programa desteğinizi bekliyorum. Bakın bak ben gelmişim tatilin sıcağında çekiyorsam beğeni yapmayı unutmayın. Instagram adresim Başak Çokan. Oradan girerseniz oradaki YouTube kanalıma da abone olursanız sevinirim. Orayı da güçlendirmemiz gerekiyor. Orada da YouTube'daki programlarım var. Hafta sonu da orada yayın yapacağımı söylemiştim ama birazcık güçlenmesi gerekiyor oranın öncelikle. Sizi seviyorum. Bodrum'daki, buradaki tüm izleyicilerimize, dinleyicilerimize de diyorum ki acayip sıcak tatlım. Nasıl dayanıyorsunuz bu kadar sıcağa? Şöyle yakına da geleyim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.